Şair Harun Karagülmez hayatı kaleme aldı. on yedi yıllık İmam Harun Karagülmez görevi boyunca yaşadıklarını kaleme döktü ve duygularını şiirlerle hayat verdi. Hayatı boyunca çok farklı yaşam deneyimlerine şahit olan Karagülmez, ömrü hayatım boyunca acı tatlı sayısız deneyimler yaşadım. Bu süreçte insanoğlu duygularını ifade etmekte zorlanıyor. Ben de bunu ifade etmenin en iyi yolunun şiir olduğunu düşünerek bugüne kadarki iki adet şiir kitabı yazdım ve üçüncü kitabım da yakında çıkacak. Şiirler kişinin duygularının dışa vurumudur. Ben de duygularımı ifade etmenin en iyi yolunun şiir olduğunu düşünerek bu yola çıktım. İnsanoğlu duygularını bastırarak hayata küsmek ve içine kapanmak yerine benim izlediğim yolu izlerse hayatta muvaffak olmaması için hiçbir neden yoktur, dedi. İmam ve şair Har İmam ve şair Harun Karagülmez'in Bir Hikayem Var ve Yazdıklarım Yazacaklarımın Teminatıdır adlı şiir kitabı mevcut olup üçüncü kitabı Hayatım Şiir Oldu basım aşamasında bulunuyor.